Hiç merak ettiniz mi? Neden erkekler ve kadınlar ilişkilere farklı gezegenlerden geliyormuş gibi yaklaşıyorlar? Erkekler kadınları nasıl kazanacakları, onları nasıl mutlu edecekleri ve yanlarında nasıl tutacakları üzerine zamanlarının ve enerjilerinin büyük bir kısmını harcarlar. Fakat işin ilginç tarafı, erkekler bu düşünceler içindeyken kadınların aslında ne düşündüğünü sormayı hiç düşündünüz mü? İşte size bir sır. Kadınların aklında erkekler yok. Bugün bu karmaşık dinamiği derinlemesine ele alacağız. Kadınların gerçekte nelere odaklandığını, bu durumun neden erkekleri şaşırttığını veya hayal kırıklığına uğrattığını ve stoacılık ilkelerinin bu karmaşık durumlar karşısında nasıl daha net bir bakış açısı kazandırıp daha bilinçli adımlar atmanızı sağlayacağını keşfedeceğiz. Stoacılık, olayları olduğu gibi kabul etmeyi ve duygusal tepkilerimizi kontrol altında tutmayı öğreterek ilişkilerde sağlıklı bir denge kurmamıza yardımcı olabilir. Bu anlayış, ilişkilere dair düşüncelerinizi tamamen değiştirecek ve sizi daha bilinçli bir partner haline getirecek. Hadi, bu yolculuğa çıkalım ve ilişkilerimizdeki gizemi çözelim. Bir numara. Kovalamak mı, seçmek mi? Erkekler kovalar, kadınlar seçer. Bu doğal dengenin ardında cazibenin incelikle dokunmuş bir dansı yatar. Erkekler genellikle kendilerini bir kadını nasıl kazanacaklarını düşünürken bulurlar. Stratejiler geliştirir, planlar yapar ve hatta kendilerini yeterli görüp görmediklerini sorgulayarak uykusuz geceler geçirirler. Kadınlar ise bu karmaşanın içinde sakin bir şekilde değerlendirir. Uyumluluk, güvenlik ve duygusal bağların izini sürer. Bu bir tarafın kusuru değil, rollerin doğasıdır. Ancak sorun şu ki, erkekler çoğu zaman bu kovalamaca sırasında kendi öz değerlerini kaybederler. Kendilerini başkalarının onayıyla tanımlar, seçilip seçilmediklerine göre değer biçmeye başlarlar. Peki, ya bu dinamiği tersine çevirsek? Marcus Aurelius'un dediği gibi, iyi bir insanın nasıl olması gerektiğini tartışarak vakit kaybetmeyin, İyi bir insan olun. Bu güçlü mesaj, enerjinizi başkalarının gözündeki değerinize değil, kendi potansiyelinizin zirvesine ulaşmaya harcamanız gerektiğini hatırlatır. Gerçek çekicilik, başkalarını etkilemeye çalışmaktan değil, kendi hayatınıza derinlemesine yatırım yapmaktan gelir. Şimdi, kendini geliştirmeye adamış bir adam hayal edin. Kariyerine odaklanmış, sağlığını önemseyen, tutkularını besleyen ve değerleriyle uyumlu bir hayat yaşayan biri.
Kimseyi etkilemek için çaba sarf etmiyor. Yalnızca mükemmel bir yaşam sürdürmeye çalışıyor. İşte bu adam doğal olarak çekicidir. Çünkü bu tür bir özgünlük, güven ve kararlılık yayar. Kadınlar onun peşine düşer çünkü bir amaç ve anlamla dolu bir yaşam söze gerek bırakmadan kendini gösterir. Bir sosyal etkinlikte etkilemek için çırpınan bir erkeği düşünün. Şakalar yaparak, konuşmaları domine ederek sürekli fark edilme çabasıyla dikkat çekmeye çalışır. Diğer yanda kendine güvenen bir adam vardır. O düşündüğü kadar dinler, konuştuğu kadar gözlemler. Hiçbir şeyi kanıtlama ihtiyacı hissetmez. Sonuç? Sessiz sakin bir özgüven kalıcı bir izlenim bırakır. Çünkü iç huzuru olan bir insanın cazibesi hiçbir gösterişin sağlayamayacağı kadar güçlüdür. Bu yüzden artık kovalamayın, seçmeye başlayın. Anlam ve amaç dolu bir yaşam inşa etmeyi seçin. Kendini kanıtlamaya ihtiyaç duymayan, hayatıyla konuşan bir insan olmayı seçin. Ve bunu yaptığınızda her şey değişecek. Artık başkalarını takip eden değil, kendi yolunda ilerlerken çekim gücüne sahip bir insan olacaksınız. İki numara. Kim önce gelir? İşte sizi sarsabilecek bir gerçek. Çoğu kadın bir ilişkide önce kendine öncelik verir. Bu bencillik değil, doğaldır. Kadınlar duygusal, fiziksel ve zihinsel refahlarına göre hareket etmeye programlanmıştır. Erkekler ise genellikle aşk uğruna fedakarlık yapmaya ve partnerlerinin mutluluğunu kendi mutluluklarının önüne koymaya şartlanmıştır. Ancak bu yaklaşım ideal görünebilirken çoğu zaman tehlikeli bir dengesizlik yaratır. Mert'in hikayesini düşünelim. Ebru ile olan ilişkisinde ona olan sevgisi her şeyin önündedir. Onun mutluluğunu sağlamak için spor yapmayı bırakır, kendi hobilerini ihmal eder ve çatışmadan kaçınmak için düşüncelerini bastırır. İlk bakışta harika bir partner gibi görünse de zamanla tükenmiş, tatminsiz ve değersiz hisseder. Çünkü Ebru bir zamanlar onu cezbeden özgüvenli ve tutkulu adamı artık göremez. Onun yerine kendini kaybetmiş birini bulur. Burada stoacılığın bilgece yaklaşımı devreye girer. Gerçek güç ve denge içeriden gelir. Stoacı felsefe, öz saygıyı tatmin edici bir yaşamın temel taşı olarak görür. Epiktetus'un dediği gibi kendisinin efendisi olmayan hiç kimse özgür değildir. İlişkilerde de bu böyledir. Duygularınızın, zamanınızın ve önceliklerinizin kontrolü sizde olduğunda ilişkinize özgürlük ve güç getirirsiniz.
Çünkü kendi benliğinize sahip olduğunuzda bir başkasının onayına bağımlı olmazsınız ve bu içsel güç ilişkinin büyümesini sağlayan temel unsurdur. Kadınlar, benlik duygusunu koruyan ve öz saygısıyla hareket eden erkeklere çekilir. Sağlığınıza dikkat ettiğinizde, hedeflerinizin peşinden gittiğinizde ve değerlerinize sadık kaldığınızda doğal olarak saygı ve hayranlık uyandıran bir duruş sergilersiniz. Bu bencil olmak değil, dengeyi sağlamakla ilgilidir. Sürekli veren taraf olmak sizi yıpratır ve ilişkinizi zedeler. Ancak kim olduğunuzu koruduğunuzda ilişkinize güven, denge ve netlikle yaklaşırsınız. Bu kelimenin tam anlamıyla manyetiktir. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Hayatınıza en iyi halinizle mi yaklaşıyorsunuz, yoksa başkalarının beklentilerine uyum sağlamak için kendinizi mi kaybediyorsunuz? Eğer değişime hazırsanız kendinize şu basit onayı verin. Kendime değer veriyorum. Bu, dengenin, öz saygının ve güçlü bir güven duygusunun kapılarını aralayacak ilk adımınız olsun. üç numara. Erkek yatırım yapar, kadın değerlendirir. Erkekler gerçekten hoşlandığınız biriyle tanıştığınızda tüm dünyanızı o ilişkiye adama isteğiyle dolup taşarsınız, değil mi? Zamanınızı, enerjinizi ve hatta hayallerinizi ortaya koyar, karşılık görmeyi umarak her şeyi sunarsınız. Bu, anlamlı bir bağ kurma isteğinden ve istikrar arzusundan kaynaklanır. Ancak kadınlar bu süreçte genellikle farklı bir yol izler. Duygusal yatırım yapmadan önce durup değerlendirirler. Bu ilişki benim ihtiyaçlarıma uygun mu? Hedeflerime paralel mi? Karşılıklı bir çaba var mı? Sorularını sorarlar. İşte burada denge devreye girer. Erkeklerin sıkça düştüğü tuzak, çok erken çok fazla şey sunmaktır. Tüm varlığınızı peşin yatırmak, kadın tarafından çaresizlik olarak algılanabilir ya da henüz değerlendirme sürecinde olan birini bunaltabilir. Bu durum özellikle çabalarınız karşılık bulmuyorsa kalp kırıklığıyla sonuçlanabilir. İşte stoacılığın öğrettikleri tam da burada devreye girer. Ölçülü olmayı ve duygularınız yerine aklınızla hareket etmeyi öğrenmek. Bir evi inşa ederken tüm malzemeleri rastgele yığıp sonuçta güzel bir yapı ortaya çıkmasını beklemezsiniz, değil mi? Her tuğlayı dikkatle yerleştirir, yapıyı sağlamlaştırmak için adım adım ilerlersiniz. Epiktetus'un dediği gibi önemli olan başınıza ne geldiği değil, ona nasıl tepki verdiğinizdir. Dolayısıyla ilişkinize tam anlamıyla kendinizi adama isteği duysanız da önce durup değerlendirin. Çabalarınıza karşılık alıyor musunuz? Sunduğunuz değeri gerçekten görüyor ve takdir ediyor mu? Hayal edin. Zeki, nazik ve aranızda anında bir bağ hissettiğiniz biriyle tanışıyorsunuz.
Bu kişinin hayatınıza mükemmel uyduğunu düşünüyorsunuz ve hemen randevular planlamaya, hediyeler göndermeye, geleceğinizi hayal etmeye başlıyorsunuz. Ancak bir süre sonra onun sizin gösterdiğiniz yoğun çabayı göstermediğini fark ediyorsunuz. Sizi reddetmiyor ama aynı heyecanı da yansıtmıyor. İşte bu noktada duygularınız yerine bilinçli bir şekilde hareket etmeniz gerekir. Yatırımınızı sorgulayın. Duygularınızla mı hareket ediyorsunuz yoksa karşınızdakinin sizinle uyumunu gerçekten değerlendiriyor musunuz? Gerçek bir ilişki, her iki tarafın da birbirini yarı yolda karşıladığı, karşılıklı saygı ve çabayla inşa edilen bir bağdır. Her şeyi en başından vermek yerine temelinizi birlikte adım adım inşa edin. Ölçülü olun, gözlemci olun ve unutmayın. Huzurunuz ilişkinizin en büyük yapı taşıdır. Onu koruyarak doğru ilişkinin zamanı geldiğinde kendiliğinden filizlendiğini göreceksiniz. dört numara. Liderlik mi ediyorsunuz? Takip mi? Kararları siz veriyorsunuz, planların sorumluluğunu üstleniyorsunuz ve bu yüzden ilişkiye liderlik ettiğinizi düşünüyorsunuz. Ama bir an durun ve kendinize şu soruyu sorun. Gerçekten liderlik mi ediyorsunuz yoksa kendi benliğinizden ödün vererek onun liderliğini mi takip ediyorsunuz? Kaç kez programınızı, hobilerinizi ve hatta kişiliğinizi onun istediğini düşündüğünüz şeylere uyacak şekilde değiştirdiniz? Elbette uzlaşma bir ilişkinin olmazsa olmazıdır. Ancak uzlaşmakla kendi benliğinizi kaybetmek arasında ince bir çizgi vardır. Eğer bireyselliğinizi, hedeflerinizi ve benlik duygunuzu onun mutluluğu uğruna feda ediyorsanız, bu gerçekten liderlik mi yoksa gizli bir teslimiyet mi? Marcus Aurelius'un dediği gibi bir insanın değeri hırslarının değerinden daha büyük değildir. Bu, liderliğin önce kendinize liderlik etmekle başladığını açıkça ortaya koyar. Hayatta bir yönünüz, bir amacınız olmadan başkalarına liderlik etme iddiasında bulunamazsınız. İlişkide de, işte de, arkadaşlıklarınızda da aynı kural geçerlidir. Kendi rotanızı belirlemeden kimseye ilham veremezsiniz. Gerçek liderlik, kontrol etmek ya da baskın olmak değildir. Net bir amaçla hareket etmek ve o amacı takip etmekle ilgilidir. Kendinize şu soruları sorun. Hayatta nereye gitmek istediğinizi biliyor musunuz? Sizi her gün harekete geçiren bir tutkunuz ya da hedefiniz var mı? Kim olduğunu ve neyi temsil ettiğini bilen bir erkek kendini başkalarına kanıtlamak zorunda hissetmez. Bu tür bir erkek doğal bir ilham kaynağı olur ve insanlar onun peşinden gelmek ister. Kadınlar doğal olarak yönü, amacı ve kendine güveni olan erkeklere çekilir. Bu baskınlıkla ilgili değildir. Sağlam değerlere sahip, kendi değerini bilen ve bunu gösterebilen bir erkekle ilgilidir.
Kendinize liderlik ettiğinizde karşınızdaki kişiye kendinden emin, özgüvenli ve güçlü bir duruş sergilersiniz. Ve bu bir ilişkide karşı tarafı güvende hissettiren bir dinamiktir. Stoacılığın öğrettiği gibi nihai hedef dış onay değil, iç huzurdur. Kendinize liderlik ettiğinizde sadece daha iyi bir partner değil, daha iyi bir insan olursunuz. Şimdi kendinize sorun. Kendi hayatınızı gerçekten yönetiyor musunuz, yoksa başkalarının beklentilerini karşılamaya mı çalışıyorsunuz? Eğer bu sorunun cevabını bulmakta zorlanıyorsanız bugün bir başlangıç yapın. Kendinize şunu söyleyin. Kendime liderlik etmeye hazırım. Bazen gerçek değişim bu kadar basit bir kararla başlar. beş numara. Onay aramak ya da kendine değer vermeyi seçmek. Pek çok erkeğin hayatında en az bir kez karşılaştığı şu durumu ele alalım. Kadınlardan onay alma ihtiyacı. Eğer benden hoşlanıyorsa ben yeterliyim diye fısıldayan o iç ses. İlk bakışta zararsız gibi görünebilir, hatta doğal. Ancak daha derine indiğinizde bu düşüncenin sizi nasıl bir çıkmaza sürüklediğini fark edersiniz. Neden mi? Çünkü öz değerinizi bir başkasının onayına bağladığınızda hayatınızın kontrolünü kendi ellerinizden alır ve başkasına teslim edersiniz. Dahası kadınlar bu durumu hemen fark eder. Onaylanma arayışı içinde olan bir erkek ilişkiye fark edilmeden büyük bir baskı yükler. Her konuşma, her jest beni sevmen gerek diyen bir alt metin taşır. Oysa kadınlar güvenini dışarıdan gelen onaylara dayandırmayan erkeklere hayranlık duyar ve onlarla kendilerini daha güvende hisseder. Düşünün, değer duygusu başkalarının kararlarına ya da yorumlarına bağlı olan birine güvenebilir misiniz? Büyük ihtimalle hayır. Ancak birçok erkek bu tuzağa düşer. Stoacı filozof Epiktetos'un söylediği gibi, senin efendin kim? Sürekli onay ya da takdir arayışı içindeyseniz, kontrolü bilinçsizce başkalarının eline bırakmışsınız demektir. İltifat, mesaj ya da ilgi gibi dışsal etmenlere bağımlı hale geldiğinizde kendi mutluluğunuzun dümenini kaybedersiniz. Bir dahaki sefere kendinizi birinden onay beklerken bulduğunuzda durun ve kendinize şu soruyu sorun. Ben başkalarının onayını kazanmak için mi yaşıyorum, yoksa kendi amacım için mi? İlk seçenek sizi her zaman tatminsiz bırakır. İkinci seçenek ise doğru insanları ve sağlıklı ilişkileri size çeken manyetik bir güven yaratır. Stoacı felsefenin temel öğütlerinden biri şudur. Değeriniz pazarlığa açık değildir. Onu başkalarının geçici fikirlerine değil, eylemlerinizin gücüne dayandırın. Kadınlar kendisine saygı duyan erkeklere saygı duyar. Ve bu da ancak kendi değerlerinize uygun bir yaşam sürmekle mümkündür.
Bunu başardığınızda sadece daha tatmin edici bir hayat yaşamakla kalmazsınız. Aynı zamanda çevrenizden doğal bir saygı ve hayranlık görürsünüz. İşte bu, stoacı bilgeliğin ışığında gerçek öz değerle yaşamanın gücüdür. altı numara. Sessizlik daha yüksek sesle konuşur. Erkekler ve kadınlar arasındaki ilişkilerde sıklıkla gözden kaçan ama derin bir gerçeği ele alalım. Erkekler kadınları düşünür ama kadınlar erkeklerin onlara ne hissettirdiğini düşünür. İşte tam da bu yüzden eylemleriniz ve hatta bazen eylemsizlikleriniz düşündüğünüzden çok daha fazla anlam taşır. Sessizlik, doğru kullanıldığında kelimelerin asla ifade edemeyeceği kadar güçlü bir mesaj verebilir. Ancak burada kritik bir nokta var. Her zaman hazır ve hevesli olmak, sevgi ve bağlılık göstermek gibi görünse de genellikle bunun tam tersi bir etki yaratır. Sürekli varlığınız zamanla hafife alınmanıza yol açabilir. İlginiz ne kadar özgürce sunulursa değeri de o kadar azalır. Şimdi kendinize ve hayatınıza odaklanmak için bir adım geri çekildiğinizi hayal edin. Bu manipülasyon değil, kendi sınırlarınızı ve değerlerinizi koruma eylemidir. Birden sürekli varlığınıza alışkın olan kadın yokluğunuzu fark etmeye başlar. Neden bana daha az mesaj atıyor, ne yapıyor diye düşünür. İşte burada merak ve takdir devreye girer. Kendi arkadaşlığınızdan gerçekten memnun olduğunuzda ve yalnız kalmaktan korkmadığınızda cazibeniz artar. Kovalamayı bırakırsınız ve bunun yerine doğal bir çekim gücü oluşturursunuz. Zamanına, enerjisine ve huzuruna değer veren bir erkek manyetiktir. Elde edilmesi zor biri gibi davranmaz. Çünkü gerçekten değerlidir. Bir süredir ilişkisi olan bir adamı düşünelim. Her zaman ilk mesajı atan, planları yapan, sürekli orada olan bir adam. Ta ki bir gün alışkanlıklarını değiştirmeye karar verene kadar. Artık sabahları günaydın mesajı göndermek yerine kalkıyor, spor salonuna gidiyor ve güne hedeflerine odaklanarak başlıyor. Onu sürekli aramak yerine kadın ona ulaşmak istediğinde bunu yapmasına izin veriyor. İlk başta kadın şaşırabilir, hatta hayal kırıklığı yaşayabilir. Ama sonra düşünmeye başlar. Neden eskisi gibi değil? Onu hafife mi aldım? İşte bu noktada adamın yokluğu hissedilmeye ve varlığı yeniden değer kazanmaya başlar. Bir dahaki sefere sürekli olarak bir mesaj atma ya da dikkat çekme dürtüsü hissettiğinizde durun ve kendinize şu soruyu sorun. Bunu gerçekten istediğim için mi? Yoksa kaybetmekten korktuğum için mi yapıyorum?
Eğer sizi yönlendiren korkuysa bir adım geri atın. Bu zamanı kendinize yatırım yapmak için kullanın. Bu ister fiziksel formunuzu iyileştirmek, ister kariyer hedeflerinize odaklanmak ya da yeni bir beceri öğrenmek olsun, hayatınızı geliştirmek için harcadığınız çaba, özgüveninizi artıracak ve sizi doğal olarak daha çekici bir hale getirecektir. Sessizlik, özsaygı ve güvenle birleştiğinde kelimelerden çok daha yüksek sesle konuşur. yedi numara. Onu kendi dünyanız haline getirdiğinizde. Birçok erkeğin düştüğü yaygın bir tuzaktan bahsedelim. Bir kadını hayatlarının merkezine koymak. Birini sevmek, ona değer vermek elbette güzeldir. Ancak bu süreçte kendi kimliğinizi kaybetmek tehlikeli bir dengesizlik yaratabilir. Erkekler kadınları düşünerek saatlerini harcar. Şu an ne yapıyor? Onu nasıl mutlu edebilirim? Kadınlar ise daha farklı bir yaklaşım sergiler. İlişki içinde kendileri hakkında ne hissettiklerine odaklanırlar. Bu bir kusur değil, insan doğasının bir yansımasıdır. Ancak tam da bu yüzden dengeli bir ilişki kurmak için kendi kimliğinizi korumak hayati önem taşır. Bir kadını hayatınızın merkezine koyduğunuzda farkında olmadan ona şu mesajı verirsiniz: mutluluğum sana bağlı. Bu tür bir baskı çekicilik yaratmaz. Aksine rahatsızlık yaratır. Kadınlar doğal olarak kendi tutkuları, hedefleri ve hayatları olan erkeklere çekilirler. Neden? Çünkü bu tür bir erkek bağımsızlık ve özsaygı sergiler. Bu da hayranlık ve güven uyandırır. Düşünün, tüm enerjinizi bir kadını mutlu etmeye harcadığınızda ne olur? Kendi tutkularınızı, hobilerinizi ve kimliğinizi geri plana atarsınız. Bu sadece size olan saygınızı azaltmakla kalmaz. Aynı zamanda sizi onun gözünde daha az çekici hale getirir. Unutmayın, cazibe sürekli vermekle ilgili değildir. Saygı duyulan ve hayranlık uyandıran biri olmaktır. Stoacı filozof Seneca bir keresinde şöyle demişti: Hayallerimizde gerçekte olduğundan daha çok acı çekeriz. Sürekli onun ne düşündüğünü ya da hissettiğini anlamaya çalışmak sizi gereksiz endişelere boğar. Oysa amacı olan bir erkek kökleri sağlam bir ağaç gibidir. Rüzgarda sallansa da yerinden kıpırdamaz. Hedeflerinizin ve tutkularınızın peşinden gittiğinizde yalnızca kendiniz için değil, ilişkiniz için de sağlam bir temel inşa edersiniz. Bu onu görmezden gelmek değil, tam tersine kendi yolculuğunuza dahil etmek anlamına gelir. Ancak unutmayın, tüm yolculuğun merkezinde o olmamalıdır. sekiz numara. Senaryoyu tersine çevirin. Kadınların gerçekten neye çekildiğini anlamak ister misiniz? İlham veren, güven aşılayan ve peşinden koşmadıkları erkeklere. Peki, bu erkek nasıl olunur?
Bu sorunun cevabı odağınızı tamamen değiştirmekten geçiyor. Eğer düşünceleriniz sürekli olarak kadınlar etrafında dönüyorsa, ne düşünüyorlar, nasıl hissediyorlar, ne istiyorlar, farkında olmadan gücünüzü teslim ediyorsunuz demektir. Bu tepkisel bir oyun oynamaktır. Ancak gerçek şu ki, başkasının ne yaptığı üzerinde hiçbir kontrolünüz yoktur. Kontrol edebileceğiniz tek şey masaya ne koyduğunuzdur. Hayatınızı başkalarının etrafında şekillendirmeyi bırakıp kendi amacınızın etrafında şekillendirin. Sizi gerçekten harekete geçiren şey nedir? Hayatınızı aydınlatan ne? Odak noktanız bir misyon haline geldiğinde, ister kariyer inşa etmek, ister bir beceriyi geliştirmek, ister sadece kendinizin en iyi versiyonu olmak, manyetik hale gelirsiniz. Kendinizden emin, net bir yönü olan ve içsel bir güç yayan birine dönüşürsünüz. İşte püf noktası. İnsanlar doğal olarak böyle bir enerjiye çekilir. Hayatınızın merkezine insanları değil, amacınızı koyduğunuzda geçici cazibelerin ötesine geçersiniz. Sarsılması mümkün olmayan bir güven temeli inşa edersiniz. Kadınlar sürekli ulaşılabilir olan erkeği değil, varlığı bir ayrıcalık gibi hissedilen erkeği düşünür. Bu, özgüven ve öz saygının getirdiği doğal bir çekim gücüdür. Sonuç, kovalamayı bırakın ve inşa etmeye başlayın. Disiplininizi, hayallerinizi ve hayatınızı inşa edin. Doğru insanlar onları kovaladığınız için değil, kovalamaya değer biri olduğunuz için hayatınıza dahil olacaktır. Peki, şu an odağınız nerede? Hayatınızın kontrolünü nasıl geri alıyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Dönüşümünüz başkalarına ilham olabilir. dokuz numara. Ortaklık. Kaide değil. Kadınlar, baskı altında nasıl tepki verdiğinizi, zamanınıza nasıl değer verdiğinizi ve öz değerinizi ne kadar önemsediğinizi fark eder. İşte bu yüzden sağlıklı bir ilişkide denge, kaideye tapınmaktan çok daha önemlidir. Gerçek bir ilişki, iki tarafın da görüldüğünü, değer verildiğini ve saygı duyulduğunu hissettiği bir ortaklıktır. Ancak birçok erkek partnerlerini hayatlarının merkezi yapma tuzağına düşer. Onları o kadar yüceltilmiş bir kaideye yerleştirirler ki zamanla kendi benlik duygularını kaybederler. Hayranlık güzel bir şeydir ama bu süreçte dengenizi kaybetmek, işte bu, ilişkinin sağlam zeminini kaybetmek demektir. Stoacılar bize bir şeyi öğretir. İtidalli olun. Hayat karşınıza ne çıkarırsa çıkarsın, sakin, dengeli ve sabit kalın. İlişkilerde bu, partnerinize değer verirken aynı zamanda kendi huzurunuzu da korumak anlamına gelir.
Unutmayın, bir ilişki iki kişinin yan yana yürümesidir. Birinin diğerini sırtında taşımaya çalışması değil. Bir erkek sürekli telefonunu kontrol ediyor, sınırlarını ihmal ediyor ve onun her ihtiyacını karşılamak için kendini zorluyor. Bu tür bir davranış ilk başta sevimli görünebilir ancak zamanla cazibesini kaybeder. Çünkü çaresizlik çekici değildir, özsaygı çekicidir. Kadınlar kendine güvenen ve masaya ne koyduğunun farkında olan bir erkekle bağ kurmak ister. Bu noktada kadına saygı ve nezaketle yaklaşan ancak kendi değerinden asla ödün vermeyen bir erkeği düşünün. Sessizlikten korkmuyor çünkü kendi katkısına güveniyor. İlişkiye değer veriyor ama muhtaçlık göstermiyor. Bu tür bir erkek ilişkiyi karşılıklı saygıya dayalı bir zemine oturtur, çaresizliğe değil. Kadınlar böyle bir erkeğin sakinliğini, kararlılığını ve baskı altındaki tutumunu fark eder. Peki siz nasıl bir erkek olmak istiyorsunuz? Sürekli kovalayan biri mi yoksa sağlam duran ve gerçek bir şey inşa eden biri mi? Seçim her zaman olduğu gibi sizindir. Bu yolculuğun sonuna gelirken erkekler ve kadınlar arasındaki büyüleyici dinamiklere, ilişkilerimizi şekillendiren zihniyetlere ve stoacılığın zamansız bilgeliğine dair derin bir bakış yaptık. Şimdi sizi düşündüren noktaya gelelim. Bugünkü tartışmada en çok hangi fikir size dokundu? İlişkilerinize yaklaşımınızı sorgulamanıza neden olan bir ders ya da an oldu mu? Bu konuda düşüncelerinizi paylaşmanızı isterim. Burada yaptığımız sohbetlerden ilham alıyorum ve sizin fikirleriniz de başkalarına yol gösterebilir. Eğer bu videoyu değerli bulduysanız lütfen beğendiğinizi belirtin ve videonun daha fazla kişiye ulaşmasına katkı sağlayın. Ayrıca bu içgörülere şu anda ihtiyacı olabilecek biriyle videoyu paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte öz farkındalığa sahip, amaç odaklı ve dengeli ilişkiler kurmayı hedefleyen bir topluluk oluşturalım. Ve son bir hatırlatma. Ekrandaki önerilen videoları kaçırmayın. Onlar da büyümenize, dengeyi bulmanıza ve anlamlı bağlar kurmanıza yardımcı olacak dolu bilgilerle sizi bekliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayağınız her zaman yere sağlam bassın, amacınızdan şaşmayın ve unutmayın, huzurunuz en büyük varlığınızdır. Bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize iyi bakın.